Yeniden merhabalar sevgili aslan, yükseleni aslan, güneş ve ay burcu aslan olan sevgili aslanlarım. Canlarım, o ciğerlerim. Nasılsınız, iyisiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla sevgili aslanlar haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteğiniz benim için çok önemli. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olarak, beğenerek, yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi postalamanızı istiyorum. Özel ve kişisel danışmanlıklarım başladı. WhatsApp'tan mesaj atabilirsiniz. Direkt arayanlara cevap veremiyorum. Mesajınızı bırakın, ben sizlere geri dönüş sağlayacağım. Çünkü geçen hafta e, çok yoğundum arkadaşlar. Farkındayım. E, özel bakım yapmadım ve yapmadığım için de e, çok <laughs> çok da beni topa tuttular diyebilirim. Ama bu hafta gerçekten özel ve kişisel danışmanlıklarım başladı sevgili aslanlar. Ben fincanınızın içini gösterirken canlarım, o ciğerlerim, kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim, devamı gelsin derseniz sizlerin istekleri doğrultusunda videolarım hızlı bir şekilde yüklenecektir. Özel bakım yaptırırken arkadaşlar sadece bana mesaj atın, direkt aramayın. Çünkü direkt arayanlara cevap veremeyem yoğunluğumdan dolayı, benim kusurum varsa affola. Amacım burada kimseyi kırmak, incitmek değildir. Gerçekten hepiniz benim için çok önemli ve çok özelsiniz. Bunun kıymetini bilin yani hiçbirinizi tanımadan hepinizi çok seviyem sevgili aslanlar. O yüzden özel bakım isterken lütfen mesajınızı bırakın. Ben sizlere geri dönüş sağlayacağım. Şimdi şöyle bir fincanınıza göz gezdirdiğimiz zaman canlar, ciğerler. Oy oy ne kadar güzel çıkmış. Arkadaşlar müjdemi isterim. Diyeceksin ki abla neyin müjdesi? Beklediğin bir toplu para vardı ya. Belki başkasına göre çok büyük miktar değildi ama sana geldiği zaman gerçekten o an senin öyle güzel bir işini hallediyor ki. Yani böyle var ya, utkunun tutulacağı bir iş. Gerçekten utkunun tutulacağı bir iş. Ve bu para sana geldikten sonra artık böyle var ya adım atma özelliğin yükseli. Çünkü neden? Bazı korkuların vardı, bazı endişelerin vardı ve bazı tasaların vardı. Şimdi bunu böyle parça parça şeklinde anlatacağım. Daha önceden demiştim. İzlenen videolara detay vereceğim. İzlenmeyen videoları kısa tutacağım demiştim. Baktım ki aslanlar da maşallah rekora doğru koşuyorsunuz. O yüzden ne yapacağım? Şimdi bu para uzun zamandan beri verdiğin ama bir türlü alamadığın, belki de üstüne bir bardak su içtiğin bir paraydı.
Bugün gelmesi gerçekten senin var ya olmayacak bir işini halletmen anlamına geliyor. Şimdi evin içerisinde ufak tefek sıkıntılar yaşıyordun. Kızının harcamaları, oğlunun harcamaları, eşinin harcamaları, senin harcamaların derken bayağı bir açılmış idin. Ve bu açılmadan dolayı gerçekten sinirleniyordun ve zorlu bir döneme girmiştin. O zorlu dönemden işte böyle bir ilahi adalet derim ya, mucize. O beklediğin mucize işte bu mucizedir. Beklediğin paran toplu bir şekilde sana geliyor ve geldikten sonra artık böyle var ya o an halletmek istediğin ne gibi bir işin var ise bunu halletme özelliği yakalıyorsun sevgili aslan. Bu bir. İkincisi bir anahtarlık mevzun var. Bak arkadaşım, görürsen anahtarı ne kadar güzel. Bir anahtarlık mevzun var. Bu anahtarlık mevzusunu şöyle adlandırabiliriz. Ee, bu bir ev alımı, ev satımı. Bu küçük bir evden büyük bir eve geçme gibi. Bu yeni bir iş yerinin anahtarı. Bu yeni bir gönül ilişkisinin anahtarı. Yani anahtarın bir sürü çeşitleri var. Evini satmak isteyip yeni bir ev, ev almak istiyor isen, arabanı satmak yeni bir araba almak istiyorsan ya da uzun zamandan beri beklediğin o ilişki artık atlanmasını istiysen arkadaşım, işte anahtarın çıkmış, kalbinin anahtarı doğru kişi gerçek anahtarla gelip açıyor. Artısı, ortaklaşa bir iş açmak istiyordun. Çok mücadele verdin, çok mücadele verdin. Bugün bir güçlendin, bir güçlendin ki artık bu kişiyle gerçekten eminsen ve adımlarınızı atısınız, güzel bir iş sahibi de oluyorsunuz diyebilirim. Daha önceden hep başkalarının yanında çalıştım, köle gibi çalıştım, hakkım yenildi, zamanım yenildi. Yani böyle var ya hakkımı alamadım deyip de ağladığın, sızladığın, ikilemde, karmada, gerginlikte kaldığın, artık gözyaşı dökmek istemediğin, sonunda ortak noktayı bulduğun kendi işini kurisan da diyebilirim sevgili aslanım. Onun haricinde arkadaşım e, oturmuş kös kös düşünen biri var, kara kara düşünen biri var. Artıyla eksiği birbirine karıştıran biri. Yani artı ayrı bir şeydir, eksi ayrı bir şeydir. Yaşanmışlık var, geçmiş var. Çünkü bu geçmişte çok acı çekilmiş var, bu geçmişte yaralanmışlık var, bu geçmişte ihaneti görmüş var. Bu geçmişte gerçekten sakladığı ama bütün sırlarının bir bir ifşa edildiği bir dönem var. Şimdi değilsen ki artık ifşa edilmek istemeyem, geleceğe odaklanmak isteyem. Önüm açılsın, ruhum açılsın, bedenim açılsın, benliğim açılsın dediğin şey. Kös kös düşünürsen, tek başına oturmuş kös kös düşünürsen ve önünde iki tane yol var. Biri uzundur, biri kısadır. Ya şahsi bir arabayla ya da tek başına ya da bir uçakla. Bakın uçağın da çıkmış. Gitmek istesen, bir yerlere gitmek istesen sevgili aslan. Çünkü artık kafanı dinlemen lazım. Artık kendine gelmen lazım. Şöyle bir düşün baktığın zaman şöyle geçmişten bugüne.
Şöyle bir baktığın zaman sevgili aslan, yani geçmişte o kadar çok sıkıntı yaşamışsan, o aslında merhametli bir insansan sevgili aslan, ama senin merhametin hep başkalarınaymış. Kendine hiç merhametli değilmişsen, hiç de kusura bakma. Yani bugün baktığımız zaman o kadar çok merhametli, o kadar çok dinayetli, o kadar çok e, saf duyguların vardı ki ve bunu hep başkalarınaydı. Artık bugün başkalarına merhamet etmek yok. Bugün kendine merhamet etmek var. Bugün kendin için, zafer için, ilham kaynağı için, kazanmak için, yeni bir aşk, yeni bir evlilik için, ailen için, prestijinin artması için, belki de hiç görmediğin o saygınlığı görmek için, özgünlüğün için, belki düne kadar çok kısıtlanırdın ailen tarafından. Eskiden evlenmiş, ayrılmış, ilişki yaşamış, nişanlanmış, bitirmiş gibi gibi. Yani şu geçmişin bir belası vardır ya ve sen onlardan kurtulmak istesen. Belki de bugün başarılı olma sebebin geçmişin eseridir. Yani bugün kazandın, bugün yeni bir insan oldun, bugün kendin için adil bir insan oldun. Yani şöyle düşünsene, bugün görüşmelerin bile kazanç üzerinden. Yani kazanmayacağın hiçbir görüşmeye girmişsen. Böyle düşünsene, yani bu işler ciddi işler sevgili aslan. Ee, ve bu ciddi işleri kurarken düzenine dikkat edeceksen, lay lay lom işlerin içerisine girmeyeceksen, özellikle bu dönemde yüksek şans ve kariyer elde edeceksen, çokça isteklerin, çokça dileklerin var ee, ve sen bu isteklerini ve dileklerini faaliyete geçirmek isteyeceksen, çokça dua ettiğini, bu dualarda mucize yaşayacağının kanaatindesen. Gerçekten mucize yaşayacağının kanaatindesen, çünkü sürekli evet kazanabilirim, kazandım, ben bugünler geçer dedim geçti. İç dünyamda ahlandım ama bana yapılanı unutmamak adına. Şu an kiminle sevgi bağlarını güçlendirmek istesen, kimin için gözyaşı düşürürsen, döküsen veyahut da hangi düşmanın seni böyle derinden yaraladı? Kiminle menfaat ilişkisi yaşadın? Şu an kimi merak edirsen? İşte bunlar hepsi senin adil bir insan olduğun ve yeni bir insan olacağın ve dileklerinin, isteklerinin gerçekleşmesi demektir. Yani demem o ki sevgili aslan, genel dengeyi kuruyorsun. Gerçekten bu genel dengeyi yakalamak öyle az buz şeyler de değil. Bu genel dengeyi yakalamak çok güzel bir şeydir. <coughs> Bir takım planların var. Bunların üstünde uzun zamandan beridir çalışan arkadaşlarım. Bu planlarınızı ve projelerinizi yavaş yavaş, bir kere de değil de yavaş yavaş faaliyete geçireceksiniz. Ve faaliyete geçirdiğiniz planlarınız ve projelerinizle ilgili bazı önemli konular vardır. Bunların e, kararlarını almak yine size düşecektir. Özellikle sanki böyle var ya, e, sevmediğiniz insanlarla dip dibe olduğunuz zaman size iyi gelmiyor. Bu kişilerin size negatif enerji yüklediğini, sizden pozitif enerji aldıklarını ve sizi girdaba soktuklarının kanaatindesiniz. E, diyebilirim ki göz nazar negatif enerjiye çok gelirsiniz. Kendinize çok çok okumanızı, okutturmanızı ve kurşun döktürmenizi tavsiye ediyorum. E, geçmişten bugüne bir kişi var. Rolünü değiştirmiş ama kendisini bir türlü değiştirememiş. Hala egosu üstünde. Ee, ve sen değilsen ki olabilir, roller değişebilir ama kişiler asla değişmez dediğim bu kişi. Belki değişmesine ihtimal vermiştin, belki değişebilir demiştin ama maalesef ki değişmeyen bu kişiyi bir daha da hayatına almayacaksan sevgili aslan. Yani belki bir ihtimal, hani olur ya, minik bir ihtimal olabilir dediğin bir şeydi ama olmadı. Olmayınca da olmuyor arkadaşlar maalesef. Bir şey olmuyorsa olmuyor. Zorlamamak lazım değil mi? Zorlamamak lazım. Şimdi e, aslanlar, bakın şu görüntü gerçekten çok güzel bir görüntü. E, aslında bu hayvanın adı as, e, ayı, ayı gücü, yani ayı gücü. Hani deli gücü deriz ya, ayı gücü yani. Şu an e, gerçekten çok güçlü olduğun bir dönemde sen. Şu an kendi içindeki problemleri artık dışa yansıtmayacaksan. Çünkü güçlendiğini, yenilendiğinin farkındasan. Bir devir daim işi var. Bakın kalem çıkmış, bir devir daim işi var. Bir yeri devretme, yeni bir yere alma, bunun imzasını atma. E, bu kredi olabilir arkadaşım. Ne bileyim yani bu ödemede zorluk çektiğin bir şeyi bitirip artık son senedine imza atma gibi de olabilir. Yani ne gibi bir imzalık işin varsa onu da hallediysen. Ee, ve bunun haricinde bir para artışı. Güzel bir para artışı. Bakın böyle minik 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 görünse de güzel bir para artışın var ve bu para artışındaki yüzünün gülmesi çok farklı. Ee, zor zamanlardan geçen ve bu zor zamanları hiç unutmayan biri var. Ee, belki daha önceden çok fedakarlık yapmış, çok pişmanlık yaşamış. Ee, belki de çok kararsız kalmış bu kişi. Ama bugün artık fedakarlık yok, bugün pişmanlık yok, bugün kararsızlık yok. Çünkü neden? Enerjisini değiştirmek kararında olan aslanlar artık sanki böyle var ya, unutmak istediğiniz her şey sizin elinizde.
E, belki de olması gerektiği içindi. Hani bazen içimizde böyle fırtınalar kopar ya ama dışarıdan göründüğümüz gibi değiliz. Acımızı iliklerimize kadar yaşarız ve bu acımızı hiç kimseyle paylaşamayız. En zoru da budur ya, hani anlatmak istedin ama anlatacak hiç kimseyi bulamadın gibi gibi. Şimdi halletmen gereken konulara odaklandığın bu dönemde özellikle yeni bir sisteme ihtiyacın var. Bu sistemde bilgi sahibi olan kişilere ihtiyacın var. Ve bu bilgi sahibi kişilerle çokça konuşmaların var. Beklediğin telefonlar var. Bunlar sana sırasıyla ve kademesiyle gelecektir. Onun haricinde alacak verecek davalarını bitireceksin. Ee, arkadaşlar böyle bir arsa, büyük bir arsa ama bir, iki, üç kişi yani bağlantılı. Bu üç kardeş, üç arkadaş, üç yoldaş, üç sırdaş, yani üç kişiyle bağlantılı bir arsa. Belki beraber alıp üstüne üç kat ev yapabilirsiniz ya da burayı ekip, biçme, onarma gibi gibi de adlandırabilirsiniz. Yani bu dönemde önünüzde çok şeyler var. Karşılıklı görüşmeleriniz var. Ee, bu görüşmeler çok güzel bir görüşme. Özlem içerisinde olduğunuz bazı arzularınız var. Bu arzularınıza ulaşmak için mücadelenizi vereceksiniz. Özellikle güzel bir güneşin doğmasıyla böyle iliklerinize kadar ısınacağınızı söyleyebilirim. Onun haricinde şöyle bir şey var arkadaşlar. Sanki dost gibi görüştüğünüz kişiye karşı böyle farklı bir duygu içerisine girisiniz. Ama böyle bir duygu içerisine girmeniz size tekrar kısır döngüyü yaşatabilir. O an elinizde olmayan e, sebeplerden dolayı, yani ona karşı ilginizin olması, hissiyatınız olması, belki de bu kişi sizin için e, imkansız bir kişidir ya da engelli bir kişidir. Bilmiyorum, ya da yasaklı bir kişidir ama sürekli sürekli aklınızdan geçirirsiniz, fikrinizden geçirirsiniz. Onunla ilgili girdiğiniz duygu, yani belki kısır döngüyü yaşırsınız da bu sizin umrunuzda değil. Onun haricinde mesleğini değiştirmek isteyen arkadaşlarım var. Şu ana kadar yaptığınız meslekten artık çok yorulduğunuzu, artık bu mesleğinizi değiştirme kararı aldığınızı, daha böyle naif, daha böyle e, zamanı size bol kalacak bir meslek üzerine. Aynı anda e, şöyle bir şey var. E, sanki birilerinin size büyü, muska yaptığının farkındasınız ya da böyle bir hissiyata kapıldınız, bilmiyorum ama bunun için çokça hocalara gidebilirsiniz. Bence gitmeyin. E, sebebini bilmediğiniz bir şeyi öğrenmek için kendinize sorun. Mesela bir şey vardır ama bilmişsiniz. Ne yapacaksınız sevgili aslanlar? Direkt hocaya, hacıya, hocaya gitmeyin. Muska yapmak, büyü yapmak iyi bir şey değildir. Yapana da yaptırana da karşıyım. Belki o an kötü bir enerji içerisindesin. Belki yapmak istediğini yapamadığından dolayı böyle hissettin. Hemen hacıya, hocaya da koşmayın. Girdaba girersiniz. Yapmayın. Yapısınız, yapmayın. Ben e, son dönemlerde özel bakımlarımda çok duydum. E, hiç de tasdip etmedim. Yani iyi bir şey değil. Bana da sordular abla yapıyor musun diye. Ben yapmıyorum. Yapana da yaptırana da karşıya.
Tarot açılımı tamamen zikrinize ve fikrinize kalmış. İstediğiniz yönde algılayabilirsiniz. İstediğiniz niyetle izleyebilirsiniz. Ve izlediğiniz niyet size özeldir. Bunu yorum kısmında belirtmenize gerek yoktur. Sadece yorum kısmında kolektifin en yüksek hayrını aldım, kabul ettim, devamı gelsin derseniz daha iyi olacaktır. Ve videolarım sizler için hızlı bir şekilde yüklenecektir sevgili aslanlar. Öncelikle çok manipüle olduğunuzu söyleyebilirim. Acı ama gerçek. Çok çabuk manipüle oluyorsunuz ve bu manipüle olmanız gerçekten e, aslında birilerinin size zorla yaptırdığı bir şey ama güzellikle ispatladığı bir şeydir. Yani bir baskı altındasınız. Bu göz baskısı olabilir, bu gönül baskısı olabilir, bu ne bileyim yani sebepsiz bir baskı olabilir. Artık bunu öğrenmek için, buradan kurtulmak için bir mücadeleye girirsiniz. E, ailenizin ya da e, iş yerinizin diyeyim, birinin sizden bir şey sakladığını hissediyorsunuz. Bu dönemde hissiyatlarınız çok kuvvetli olacaktır. Ve diyorsunuz ki benden saklanan durumlar var. Belki de benim bilmemi istemiyorlar ya da ne bileyim bu şahsi bir meseledir. Dillendikçe şahsiyata dönecektir gibi gibi. Son dönemde böyle artık kendinize özgüven, cesaret, hem fiziksel hem de manevi bir güç yakaladığınızı söyleyebilirim. Özellikle korkularınızı yendiğiniz bir dönemdesiniz. Kontrolü ele aldığınız bir dönemdesiniz. Bu dönemin kıymetini bilin. Ee, bazı yüzleşmeleriniz olacaktır. Özellikle hayatınızda çok yavaş ilerleyen e, resmi işleriniz olabilir, normal işleriniz olabilir, günlük aktiviteleriniz olabilir. Velhasılı kelam e, çok yavaşlamış işleriniz var ve bunun üstünde çok duracaksınız. Sanki mevzularla ilgili artık yavaş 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 aydınlandığınızı, kendinize geldiğinizi ve bu aydınlanmayla beraber olgunca ve bilgince aldığınız kararlar sizin daha böyle ruhsal büyümenize vesile oldu. E, hayatınızdaki kişiyle gerçek sevgiyi, gerçek aşkı yaşadığınızı söyleyebilirim. Bu e, önce ruhsal, e, sonra bedensel güçlü duygular içerisine girdiğinizi söyleyebilirim. E, artık bu ilişkiyi bir üst mertebeye çıkartmak istediğinizi, daha çok böyle e, onunla bir arada olmak, aynı evi paylaşmak, belki bir annelik, bir babalık duygusu gibi gibi böyle bir hissiyata girmiş olabilirsiniz. Merak ettiğiniz bazı konular vardır o kişiye dair. Adını koyamadığınız, cevabını bulamadığınız bazı e, sorularınız var. Bu dönemde bunların hepsini bulacaksınız ve e, günün sonunda kazanan siz olacaksınız. Şu an bir sessizlik içerisinde olabilirsiniz ama kaçan kovalanır hesabı yaptığınız içindir. Bu da çok güzel bir hamle. E, dediğim gibi e, etrafınızda uygunsuz konuşan, uygunsuz hareketler yapan, uygunsuzca kendini ifade eden böyle e, ağız dalaşına girmek isteyen kişi ya da kişiler vardır. Onlara dikkat edin. Kesinlikle onların E, bulunduğu mevkiye inmeyin. Siz de onlar gibi olursunuz. Sadıksınız, merhametlisiniz, iyi niyetlisiniz. Çokça sabrettiğiniz konular var ve sonunda ilahi adalet işliyor mu? İşliyor. Vazgeçmeniz gereken kişiler var. Bu kişilerden vazgeçtikten sonra büyük bir mutluluk gelip sizi bulacaktır ve bu mutluluğun adını koyarken sadece senin yanında değerli hissettiğin kişiler olacak. Artısı var, eksisi yok. Kolektif ve geneldir, kişiye özel değildir. İzlerken, beğenirken, yorum yaparken genel olduğunu da unutmayalım. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.